Merhabalar arkadaşlar. Kazanım kavrama testlerinden üstel fonksiyonlar bir ile devam ediyoruz. Birinci sorumuza geçelim hemen. Ee, üç üzeri iki x artı üç eşittir bir bölü üç ise x nedir diyor. Arkadaşlar üç üzeri iki x artı üç diyor, eşittir. bir bölü üçü üç üzeri eksi bir şeklinde yazabilirim. Tabanlar aynıysa ne oluyordu? Üstler de birbirine eşit olması gerekiyordu. Artı üç eşittir eksi bir diyoruz. iki x eşittir eksi dört diyoruz. X de buradan eşittir eksi iki çıkıyor. Cevabımız A şıkkı. Kalemi biraz daha inceltiyorum. İkinci e, sorumuza geçtik. Fx eşittir dört üzeri x artı iki için f eksi bir bölü iki nedir diyor. Burada x gördüğümüz yere eksi bir bölü iki yazıyoruz arkadaşlar. dört üzeri eksi bir bölü iki artı iki diyoruz. Bu da eşittir. E, dört üzeri eksi bir bölü iki ile artı ikiyi toplarsak arkadaşlar üç bölü iki çıkıyor. Bu da eşittir. E, şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yazıyoruz. Nasıl yazdık bu şekilde? Arkadaşlar bu ifadeyi köklü ifadeyi çevirmenin yolu üç bölü iki ya. üçü dördün üstüne yazıyoruz. E, paydadaki iki de kökün derecesi oluyor. Bu şekilde dönüştürebiliyoruz. Devam edersek dördün küpü, dördün karesi on altı. on altı ile dördü bir daha çarpınca da altmış dört oluyor karekökten. Bu da arkadaşlar kök içinde sekizin karesi, şu şekilde kökten kare gidiyor. Cevabımız sekiz olmuş oluyor diyoruz. Üçüncü sorumuza geçtik. Aşağıdakilerden hangisi üstel fonksiyondur? Üstel fonksiyonda arkadaşlar ne olması gerekiyordu? Neydi? Fx eşittir a üzeri x'ti. Buradan f'imiz reel sayılardan pozitif reel sayılara gitmesi gerekiyordu. Ne oluyordu arkadaşlar? A'mız büyüktür sıfır oluyordu ve a eşit değildir bir oluyordu. Buradan bakarsak arkadaşlar A şıkkımızda zaten şurada tabanda sabit sayı olması gerekiyordu. X var. Bu zaten olmuyor. Hemen bakarsak üç bölü x diyor arkadaşlar. üç çarpı x üzeri eksi bir diyebiliriz. Burada arkadaşlar tabanda yine x var. Burası yine sabit değil. Bu da olmuyor diyoruz. C şıkkına geçtik. C şıkkında da arkadaşlar eksi üç üzeri x var. Burada da arkadaşlar ne oluyordu? Eksi üç olduğu için yani sıfırdan büyük olması gerekiyor demiştik. Eksi üç sıfırdan küçük olduğu için burası da olmuyor.
Edirne'de e, yine tabanımız x bölü x eksi iki, sabit sayı olmadığı için burası da olmuyor diyoruz. E, Denizli'de bir bölü iki üzeri x artı beş diyor. O zaman e, sıfırdan büyük oluyor arkadaşlar. Üst tarafı zaten çok önemli değil. X'li terim var. Alt tarafı sıfırdan büyük olduğu için cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Ve dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Evet, fx eşittir beş üzeri eksi x artı bir diyor. Buna göre fx artı iki bölü fx eksi bir nedir diyor. Burada x gördüğümüz yere x artı iki yazacağız. Ardından da bölü tekrardan x eksi bir yazıp birbirine böleceğiz. Yazalım arkadaşlar. X, x artı iki yazarsak beş üzeri. Arkadaşlar burada x gördüğümüz yere yazacağımız için eksi parantezinde x artı iki diyorum. Artı bir bölü tekrardan beş üzeri eksi parantezinde x eksi bir artı bir diyorum. Bu da eşittir. beş üzeri eksiyi dağıtıyorum. Eksi x eksi iki artı bir bölü beş üzeri eksiyi dağıtıyorum. Eksi x artı bir oldu ve artı bir. Bu da eşittir. beş üzeri kaç oldu arkadaşlar? Eksi x eksi bir oldu. Bölü beş üzeri eksi x artı iki oldu. Buradan devam ediyorum arkadaşlar. Ee, ikisinin de tabanı beş. Ee, üstlerini o zaman ilkinin üstüne aynen yazıyorum. Eksi x eksi bir diye. Bu alttakiler yukarı nasıl çıkıyordu arkadaşlar? Eksi ile çarpımlı şeklinde. O zaman eksi x artı x oluyor. Artı iki de eksi iki oluyor. Bu da eşittir beş üzeri. Bu eksi x ile bu artı x gider. Eksi üç olur. Bu da eşittir. Bu eksi ters çeviriyordu. bir bölü beşin küpü oluyor. Bu da eşittir bir bölü yüz yirmi beş olur diyoruz. Cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuza geldik. F parantezinde x kare artı bir eşittir üç üzeri x artı iki üzeri x diyor. f ikinin alabileceği değerler toplamı. Demek ki birden fazla değer alacak. O zaman neydi? ikiyi sorduğu için buranın içine iki eşitliyorum. X kare artı bir eşittir iki diyorum. X kare eşittir biri diğer tarafa atınca yine bir oldu. X'imiz de buradan eksi ve artı bir oluyor. Şimdi x eşittir bir için burada x gördüğümüz yerleri bir yazıyorum. üç artı iki eşittir beş oluyor. Bir de x eşittir eksi bir için deyince ne oluyor arkadaşlar? üç üzeri eksi bir artı iki üzeri eksi bir oluyor. Bunlar da ne oluyor? Eşittir dersem bir bölü üç üstteki eksi bir ters çeviriyordu. Artı bir bölü iki bu da eşittir. üç ile genişletelim. iki ile genişletelim. iki bölü üç E, artı üç bölü, pardon düzeltiyorum şurayı arkadaşlar. iki bölü altı artı üç bölü altı, bu da eşittir beş bölü altı oluyor. Buradan da sonucumuz arkadaşlar ne oluyor? beş bölü altı ile beşi toplayacağız. Ne oluyor? altı kere beş otuz çarpıyoruz. Burayla da topluyoruz. altı kere beş otuz. otuzda da beşi toplayınca otuz beş bölü altı oluyor. Yani cevabımız E şıkkı diyoruz. Altıncı sorumuza geldik arkadaşlar. Burada bir fx fonksiyonumuz var. Bir de d doğrumuz var. Burada diyor ki fx eşittir a üzeri x fonksiyonu ve d fonksiyonun grafiği a noktasında kesişmektedir. Yani şurada kesişiyor diyor. Diyor ki buna göre a nedir diyor. Arkadaşlar bu soruyu eğimden de yapabilirsiniz ama ben eğimi bilip bilmemenizi bilmediğim için daha basit bir geometriden giderek yapabiliriz rahatça. Şimdi arkadaşlar şurası bir, şurası bir oluyor. Burası toplamı tamamı iki olduğu için burayı da bir kalıyor. Ardından buranın tamamı dört. O zaman şurada bir üçgen oldu. Yani birin tamamı iki oranı, şuranın bu tamamına oranı diyoruz. Yani birin ikiye oranı eşittir. Buraya x diyorum. X'in dörde oranı. Buradan da iki ile dört sadece iki kalıyor. Buradan x'imiz eşittir iki geliyor. Yani burayı böyle uzatırsam burası iki olmuş oluyor. Yani şu uzunluğumuz iki oldu. Yani a'mız nedir diyor. Fx eşittir a üzeri x dediği için neyi soruyordu bize arkadaşlar? A'mız nedir? Burada da o zaman bu noktamızın adı nedir arkadaşlar? bire iki noktası. Çünkü x'te biri buluyorum. Y'de de ikiyi buluyorum. bire iki noktası demek ki bu fonksiyonumuzu sağlayacak. X gördüğümüz yere bir yazarsam ne olur? F bir eşittir a üzeri birimiz neye eşitmiş? Y'miz iki idi. O zaman a'mız nedir arkadaşlar? iki yazarsak sonucumuz iki olur. A eşittir iki diyoruz. Cevabımız E şıkkı. Devam ediyorum yedinci soruyla. E, reel sayılardan pozitif reel sayıları tanımlı diyor. Buna e, fonksiyonları veriliyor. Buna göre bu fonksiyonlardan kaç tanesi birebir ve örtendir? Arkadaşlar birebir ve örten olması için ne olması gerekiyor? Üstel fonksiyon olması gerekiyor. Şimdi bakalım ki hangileri üstel fonksiyon. O zaman arkadaşlar e, ne olacak? bire bakalım. Ne olacaktı? Fx eşittir a üzeri x olacaktı. A büyüktür sıfırdan olacaktı. Bakıyoruz. E, iki var. Sıkıntı yok. üç üzeri x var. Burası da sıfırdan büyük. bir oluyor. ikiye geçtim. Ne oluyor arkadaşlar? E, bir bölü iki üzeri x diyor. Artı beş diyor. Buna hemen bakalım arkadaşlar. Oluyor mu olmuyor mu? bir bölü iki e, sıfırdan büyük mü? Büyük. E, üstü x diyor. Artı beş diyor. Bu arkadaşlar e, hem birebir hem de örten olması gerektiğini söylediği için bu birebirdir ancak örtendir diyemeyiz. Belki de değer kümesinde boş eleman kalıyor olabilir. Buradaki beşimiz işi bozdu diyebiliriz. beş olmasaydı arkadaşlar bir bölü iki üzeri x'imiz neydi? Üstel fonksiyonda olurdu ancak beş olduğu için olmuyor. Çarpı koyuyorum. beş üzeri eksi x ne oluyor arkadaşlar? Bunu düzenlersek bir bölü beşin x'inci kuvveti. Bu da ne oluyor arkadaşlar? bir bölü beş sıfırdan büyük olduğu için burası da oluyor. E, dörde geçtik. Fx eşittir dört üzeri eksi x artı bir artı iki bölü beş. Arkadaşlar ikinci maddede olduğu gibi burada da e, bu kısım oluyor. Ancak şu iki bölü beş hem birebir hem örten kısmını karşılamadığı için dört de olmuyor diyoruz. E, beşe geçtik. iki üzeri x oluyor arkadaşlar. iki sıfırdan büyük ancak x kare diyor. Bu bir polinomdur. Bundan dolayı x sabit olmadığı için beş de olmuyor diyoruz. Yani doğru cevabımız bir ve üçten bir ve üç olduğu için iki tanesi bu dediklerini karşıladığı için cevabımız Bursa oluyor diyoruz. sekizinci soruya geçtik. sekizinci soruda da fx eşittir iki a eksi üçün x'inci kuvveti üstel fonksiyonu artan diyor arkadaşlar. Artan bir fonksiyonuna göre üç a artı bir ifadesinin en küçük diyor tam sayı değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar fx'imiz eşittir ax'ti formülümüz. Burada arkadaşlar a'mız büyüktür bir olursa ne oluyor? Artan oluyor. Yine aynısında a'mız sıfır ile bir arasında olursa ne oluyordu? Azalan oluyordu arkadaşlar. O zaman iki a eksi üç dediği için ne oluyor? E, artı, e, Artan bir fonksiyon dediği için iki a eksi üç yazıyorum. Büyüktür birden. O zaman iki a büyüktür. Eksi üç bu tarafa atınca dört oluyor. A'mız da büyüktür ikiden diyoruz. Arkadaşlar A'mız ikiden büyükse e, ne oluyor o zaman arkadaşlar? A'mız ikiden büyük. E, o zaman A gördüğüm yere ilk başta üç A yapıyorum burayı. üç A olması için büyüktür altı oluyor. Yani hem bu tarafı hem de bu tarafı üçten genişlet, genişletiyorum. üç A büyüktür altı oluyor. Bize neyi soruyor? üç A artı bir soruyor. O zaman üç A iki tarafı da artı bir ekliyorum. Büyüktür yedi oluyor. O zaman ne oluyor? üç A artı bir ifadesinin alabileceği en küçük değer yediden büyük olması gerektiği için sekiz olur diyoruz. Yani cevabımız C şıkkı diyoruz. dokuzuncu soruya geçtik. dokuzuncu soruda da arkadaşlar ne oluyor? Ee, fx eşittir altı üzeri x fonksiyonu veriliyor. F A eşittir elli diyor. Ee, A'nın alabileceği, A'nın e, en dar tam sayılı aralığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar e, altının karesi dersek ne olur? otuz altı olur. altının küpü dersek ne olur? E, otuz altı ile altı çarp iki yüz on altı olur. Yani altının elli bu iki sayının arasında bir yerde. O zaman altının karesi ve küpü olduğu için cevabımız C şıkkı iki ile üç arasında bir yerde olduğunu söylüyoruz. Devam edelim. onuncu soruyla e, fx eşittir üç üzeri iki x artı beş ve gx de eşittir x bölü iki eksi bir. A eksi bir ile A noktasında y eşittir e, fog x fonksiyonu üzerinde olduğuna göre A'mız nedir diyor. Arkadaşlar şu e, fog nasıl yazılıyor? Hemen yazalım. G x oluyordu. Buradan düzenlemeye devam edersek F, F'de x'imiz neydi arkadaşlar? Şey, gx'imiz neydi? X bölü iki eksi bir'di. Buradan sonra nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Ee, burada x bölü iki eksi bir de burada yerine koyuyoruz. Devam edersek, yerine koyarsak üç üzeri iki çarpı x bölü iki eksi bir artı beş diyorum. Devam ediyorum. üç üzeri ikiyi içeri dağıtıyorum. iki ile x bölü ikiyi çarparsak x oluyor.
İkiler sadeleşti çünkü. iki ile de eksi bir çarparsan eksi iki oluyor. Artı beş oluyor. Buradan devam ediyorum. üç üzeri x artı üç oluyor. Buradan da arkadaşlar ne diyor? Ee, eksi bire a diyor. Yani x gördüğün yere eksi bir yaz diyor. Buraya eksi bir yaz diyor. Eşittir a'ya eşitle diyor. O zaman eksi bir yazarsak ne olur arkadaşlar? üçün karesi eşittir a olur. Buradan da a'mız eşittir dokuz olur diyoruz. Cevabımız C şıkkı. on birinci soruya geçtik. on birinci soruda da gerçek sayılar kümesinde tanımlı diyor. Fx eşittir a çarpı b'nin x'inci kuvveti fonksiyonu veriliyor. iki üzeri a eşittir dokuz, üç üzeri b eşittir sekiz. Arkadaşlar fonksiyon e, üslü sayılarda e, oranlama yapabiliyorduk. ikinin kuvvetleriyle üçün kuvvetlerini birbirine oranlayabiliyorduk. Burada ikinin kuvveti nedir? A'dır. A bölü diğer eşitlikte ikinin kuvveti nedir? sekiz neydi? ikinin küpüydü. ikinin küpü olduğu için kuvveti üç oluyor. Eşittir. Yine ilk baktığımızda dokuz nedir? üçün karesi. üçün karesi olduğu için kare yazıyorum. Diğer tarafta üçün kuvveti neydi? B'ydi arkadaşlar. Bu şekilde yazabiliyorum. Buradan da içler dışlar yaparsam A çarpı B eşittir ne oluyor? altı oluyor. Arkadaşlar A çarpı B altı olduğu için o zaman bize soruyor ki yani şurada A çarpı B altı ya. iki yüz on altıyı sorduğu için yani diyor ki altının kaçıncı kuvveti iki yüz on altı eder? altının küpü yani altı çarpı altı çarpı altı da eşittir. Buradan otuz altı çarpı altı oluyor. Bu da eşittir iki yüz on altı oluyor. Yani cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Devam edersek arkadaşlar on ikinci soruyla. Gerçek sayılar, e, gerçek sayılar kümesine tanımlı fx eşittir iki üzeri x ve gx eşittir beş üzeri x fonksiyonları veriliyor. Buradan yola çıkarak diyor e, dört üzeri a bölü b artı bir nedir diyor. Arkadaşlar e, iki tarafı da şey yapabiliriz. iki üzeri iki üzeri a eşittir beş üzeri b diyebiliriz. Çünkü fx'te x gördüğüm yere a yazdım. Gx'te x gördüğüm yere b yazdım. Bu şekilde bir sonuç çıkıyor. Buradan her iki tarafı da b'ye bölebilirim üstleri. A bölü b eşittir beş üzeri b bölü b diyebilirim. Buradan ne olur arkadaşlar? iki üzeri a bölü b eşittir beş diyebiliyorum. Buradan devam edersek de arkadaşlar ne oluyor? Ee, buradaki ifadeyi nasıl yazabilirim? Şurada yazıyorum. dört üzeri A bölü B çarpı dört şeklinde yazabilirim. E buradaki ifadeyi nasıl benzetebilirim arkadaşlar? iki üzeri A bölü B var. Burada dört üzeri A bölü B var. O zaman karesini alabilirim. Şöyle şu tarafa doğru yazıyorum. E, şu şekilde ikinin karesinin A bölü B'nin kuvveti. Bu tarafın karesini aldığım için karşı tarafın da karesini alıyorum. beşin karesi oluyor. Bu da ne oluyor arkadaşlar? dört üzeri A bölü B eşittir. beşin karesi de yirmi beş oluyor. Burada dört üzeri A bölü B gördüğüm yere yirmi beş yazabilirim. Ne olur o zaman arkadaşlar? yirmi beş çarpı dört. Buradan da cevabımız ne gelir? yüz gelir diyoruz. Cevabımız D şıkkı. Arkadaşlar bir sonraki bu testimiz bu şekilde bitiyor. Bir sonraki testimizde logaritma ile ilgili çözeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın.